Merhaba arkadaşlar, ben Erdem Aktepe. Bu görsel dersimizde C Sharp'ta basit bir web browser örneği yapacağız. Hemen C Sharp'ı açalım. İlk önce URL'ye gireceğimiz bir adres yeri belirtiyorum. Ve text kutumu koyuyorum. Buraya adres yazılacak. Adı da adres olsun. Hemen yanına git butonu koyuyorum. Butonlara resim vermiyorum. Siz istediğiniz gibi resim verebilirsiniz. Hemen altına geri, ileri, dur ve ileri gibi butonlar koyuyorum. Ve altına bir tane web browser ekleyelim. Şimdi ben uygulamamı çalıştırdığım zaman bu tasarım şeklinde görünecektir. Fakat ben formumun boyutlarıyla oynadığım zaman gördüğünüz gibi web browser'ım bu şekilde kalacaktır. Yerleri sabit olacaktır her şeyin. Mesela ben git butonunun yine formun genişliğine göre en sağda olmasını istiyorum ve text box'ın da <clears throat> butonun hemen yanında olmasını istiyorum. Yani form bu şekilde genişlediği zaman, şu şekilde genişlediği zaman text box da uzasın istiyorum ve ayrıca yukarıya doğru bir uzama söz konusu olduğunda şu aşağıda boşluk kalmamasını ve buton ile web browser arasında şu kadar mesafe kalmasını falan istiyorsam ne yapacağım? Kontrollerin properties'den anchor özelliğini ilgili bir şekilde değiştirmem lazım. Örneğin butonun en sağda olmasını istiyorum. Anchor'a geliyorum. Buradan sağı işaretliyorum. Bunu kaldırıyorum. Text box'ın da sağa ve sola uzamasını istiyorum. Yine aynı şekilde sağ ve sol olacak. Yine üst tarafta duracak. Bunu da ayarladık. Bunun da yine aynı şekilde hem yukarıda hem aşağıda şu şekilde olacak. Şimdi uygulamamızı çalıştıralım. Bakalım.
Tam ekran yapalım. Gördüğünüz gibi her şey istediğimiz gibi. Web browser'ımızın genişliği de büyüdü. Text box'ın genişliği de uzadı. Buton da en sağa gitti. Ekran çözünürlüğünü de ayarladığımıza göre kodlarımıza geçelim. İlk olarak text özelliğini about blank yazalım ve git'e web browser 1 nokta navigate yönlendirme komutu, buraya gidilecek olan adres yazılıyor. Adres nokta text'teki adrese gidecek. Şimdi geri tuşuna gelelim. Yine web browser 1 nokta go back diyoruz. İleriye web browser 1 nokta go forward diyorum. Dura stop diyorum. Yenileye de refresh diyorum. Şimdi uygulamamızı şöyle basitçe bir çalıştıralım. Burada biz web browser yapmıyoruz aslında. İki satırlık kodla yani bir şey yapılmaz. Her şey hazır. Internet Explorer komponentini koymuşlar adam toolbox'a. Biz sadece yönlendirilmesini istediğimiz alanı yazıyoruz. Hemen kariyervideo.com yazalım. Git diyelim. Gördüğünüz gibi adrese gidecektir. Tabii ki web browser'ı değiştirebiliriz, genişletebiliriz. Örneğin bu başlıkta sitenin title'ı yazsın. Hemen onu da yapalım. Git'e bastıktan sonra burada bizim form başlığında web browser 1 document title'ından string diyelim. Şimdi bakalım. Gördüğünüz gibi sitenin title'ını burada yazmış oldu.
Daha nasıl geliştirebiliriz? Örneğin kaynak kodları üzerinde, yani sitenin kaynak kodlarını nasıl görüntüleyeceğiz? İstersek yeni bir pencere açıp da görüntüleyebiliriz. Uzamasın diyorsak şuraya hemen bir buton koyalım. Kaynak diyelim. Çift tıklayalım. Mesajda gösterelim. Messagebox.show web browser 1 doküman text'ini göstersin. Çalıştıralım. Kaynağa tıkladığımız zaman gördüğünüz gibi o anki açılan sitenin kaynağını bu şekilde gösteriyor. Tabii ben message box'ta gösterdim. Siz isterseniz ayrı bir formda bir text editor, bir text kontrolü koyup bunun içerisinde de gösterebilirdiniz. Biraz hastayım, sesim kısık çıkıyor ve durgun anlatıyorum. Kusura bakmayın. Basit bir web browser yaptım ama bu şekilde. Aklıma gelen şeyleri anlattım. Ha bir de Enter'a bastığında tetiklemesini istiyorlar arkadaşlar. Onu da gösterelim hemen. Hemen burada text box'ın eventslerine geliyoruz. Burada keypress event'ine yazıyoruz. Eğer e.key basılan tuş neyse slash r, yani enter'a basılmışsa ne yapacak? Nereyi tetikleyecek bize? Yine şurayı alalım, şu kodu yazalım. Enter'a basıldığında da ne yapacak? Yine siteyi gösterecektir. Bir sonraki derste görüşmek üzere.